Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte parayı gömeceğiz ve yarışmacılarımız bu parayı bulmaya çalışıyor.
Arkadaşlar ipucu da bu. Şimdi bunu
İpucu onların yaptığı
şöyle bu
Ben onun gibi yap.
şöyle.
Hı hı. Şuraya aha şura bu.
Kanka oraya koyalım ya. Üstüne taş koyalım mı? Yok ya.
Arkadaşlar
Kanka pek açma. Aç birazcık. Bir tık aç. Abi yine şöyle şöyle.
yok yok böyle dursun aynen.
Kanka şöyle yapalım da buraya g- bellediğimizi anlasınlar ama.
Şöyle.
Şöyle yapalım. Aynen. Tamam. Birazcık üstüne.
Arkadaşlar burası Nevşehir.
Evet. Bizim
Nevşehir'de olanlar gelsin.
yarışmamız
Bulana bu hem bu 500 TL poşet var üstünde gözükmüyor. Hem de 100 TL daha vereceğiz ilk bulanı.
arkadaşlar Nevşehir'de e, bir hafta içerisinde bulana bu ödülü veriyoruz.
Yani 600 TL tamam.
Bu arada sakladığımız yeri size göstermeyeceğiz.
Bir haftada bulma. Yok gösteriyor ki bulsun.
Ee,
Bir haftada bulana
Ödülümüz 500 TL.
e,
Artı 200 TL.
buraya koyuyoruz.
yok bu 500 TL. İlk 20'yi koyduk.
Cidden böyle bakın böyle koyduk.
İlk 500 TL. E, üstüne de 600 TL. Bir haftada bulursanız.
Buradan bunu falan alalım.
Bulamazsanız işte normal 500 TL. İbo taşı koyun siz.
Evet. Gösteriyoruz bakın. Şu bir lirayı da üstüne koyuyoruz. Eğer bir hafta içerisinde bulamazsanız bu bile bir lira gider.
Şurada gözükmesin.
Şuraya koyduk tamam.
Evet.
Gözüküyor mu?
Şöyle.
Gözükmesin bu.
Hiç belli değil.
Üstünü de üstüne koyuyoruz.
Coca-Cola'yı neyse koyalım.
Dök kanka. Aynen.
Böyle de koyalım. Ha. Bu bunu bulana
Bulana 500 TL ödülümüz burada zaten gördüğünüz.
e, ilk- bir haftada bulamazsanız
Nevşehir'deyiz. Burayı bilenler yorum yoruma yazsın.
Şampiyon Park ben şöyle Şampiyon Park E Blok No 2 Cevher Cevher değil.
Kanka şurayı göster.
Göster.
Nevşehir'deyiz. Gelmek isteyen gelebilir.
Cevher E Blok
500 TL'yi kapmak isteyen gelebilir.
Cevher Duray Mahallesi, Gözlü Sokak, Şampiyon Park, E Blok. Gelin.
Yani Nevşehir'deyiz.
Sizle maç sizle maç yapmak yaparız.
Yani erkekseniz ama.
Aynen.
Evet.
Geyseniz olmaz kardeş.
Biliyor hocam.
Son okul çıkar çıkarsa videoyu başlatacağız.
Bir haftada bulana 100 TL daha vereceğiz. 500 TL üstüne.
Evet. Bir hafta bir hafta içerisinde bir hafta içerisinde bulabilirseniz üstüne üstüne 100 TL de ekliyoruz.
Ama bulamazsanız normal 500 TL. 600 TL 100 TL ekliyoruz.
Kanka LGS'de ş- dinde şu soru sorulmuş. Arda Güler'le ilgili.
Biliyorum.
Evet.
Evet biliyorum.
Gördünüz değil mi?
Hı hı.
LGS. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Hadi.